Ben Nureddin Mahmud Zengi, babam İmadeddin Zengi, Urfa'nın fethinden sonra suikaste uğrayarak vefat etti. Abim Seyfeddin Gazi Musul'u, ben ise Halep ve civarını yönetmeye başladım. Urfa elimizden çıkmıştı. Urfa'yı tekrar fethederek Haçlı Kontluğunu ortadan kaldırdım. Ağabeyim Musul Atabeyi Seyfeddin Gazi'nin bin yüz kırk sekizdeki vefatından sonra, küçük kardeşim Mevdud Musul Atabeyi olarak tahta geçti. Mevdud ile anlaştım ve tek hükümdar olarak Zengi Devleti'ni güçlendirdim. bin yüz kırk dokuzda Antakya Prensi Raymond'u Afrin Muharebesi'nde mağlup ettim. Ardından birçok kaleyi ele geçirdim. bin yüz elli yedide Kudüs Kralı üçüncü Baldwin'i mağlup ederek büyük bir zafer elde ettim. Mısır'da Fatımi Devleti, Haçlıların üstünlüğünü kabul ederek vergi ödemeyi kabul etmişti ve Haçlıların tüm Mısır'ı ele geçirmeleri an meselesi haline gelmişti. En yetenekli komutanlarımdan Şirkuh'u ve yanımda yetişip adeta gözümde oğlum mertebesinde olan Yusuf İbni Eyyub'u, amcası Şirkuh ile birlikte Mısır'ı Haçlılardan korumakla görevlendirdim. Başarılı bir şekilde hareket ederek Mısır'da Haçlıları püskürttüler ve ardından bin yüz yetmiş birde Fatımi halifeliğine son verdiler. bin yüz yetmiş dört yılında Şam'da rahatsızlanarak vefat ettim.